Dağların arasından süzülen bir nehir. Yeşilin, mavinin en güzel tonu. İnsanın enerjisiyle güzelleştirdiği, sevgisiyle bugüne getirdiği bir kültür mirası. Doğanın asi türküsünü seslendiren toprak, Artvin. Karadeniz'in en doğusunda yer alan Artvin, doğal güzelliklerinin yanı sıra tarihi ve kültürel değerleriyle de dikkat çeker. Kent, tarihi kiliseler, kale ve kemer köprülerle zengin bir kültür mirasına sahiptir. Artvin, zengin bir kültürel mirasın yanında geleneksel değerlerini yaşatan özellikleriyle de turistik bir değer taşır. Yöre uçsuz bucaksız yeşilliklerin içinde Karagöl adıyla anılan küçük göllerin muhteşem manzarasıyla selamlar insanı. Benzersiz güzelliklere sahip olan doğa şehri Artvin'i ikiye bölen Çoruh Nehri, yörenin adeta can damarıdır. Dünyanın en hızlı akan nehirlerinden biri olan, kabına sığmayan ve özgürce akan Çoruh Nehri'nde, üzerinde her yıl dünyanın dört bir yanından gelen yerli ve yabancı sporcular rafting, kano ve nehir kayağı gibi akarsu sporları yaparlar. Fakat bugün Çoruh Nehri, davetsiz misafirleri olan dev barajları da ağırlamak zorunda kalacak. Hidroelektrik santrali projesi kapsamında yapılan ve yapılması planlanan barajlar, eşsiz doğa güzelliklerini, kültür mirasını tehdit etmekte ve bu baraj süreci halkı isyan noktasına getirmektedir.
Bu memleketimizin en güzel suyu, barajı bizim için en tatlı şeydir. Ama burada çok zarar çekmişiz biz. Nerede çekmişiz? Burada fabrikamız vardı, minaremiz vardı, her şeyimiz vardı. 3100 nüfusa sahibiydik. Şu anda 3000 nüfus değil, 400 nüfusumuz kaldı.
Çoruh'un birçok noktasında yapılması planlanan barajlara karşı yöre sakinleri seslerini duyurmak için her yöntemi dener. Kimileri kitap köşe yazılarıyla, kimileri protestolarla kendi topraklarının su altında kalmasına tepkilerini gösterir.
Özgürlük tutkunu bir insanı zincirlerle, prangalarla ve kelepçelerle tutsak ediyorlar. İşte bu durum o insan için ne kadar zor ve beter ise derelerimiz için hes projeleri de aynıdır. Çünkü ırmaklarımız özgürlüğün haykırışlığı ve yiğit simgeleridir. Ama maalesef özgürce akan derelerimiz sırtından kalleşçe hançerlenmiştir. Su savaşlarının gündeme geldiği bu dönemde sularımızı gözümüz gibi korumalıydık.
Araştırmalar sonucunda nehir üzerindeki barajlardan elde edilecek kar oranlarının maliyetin çok da üstünde olmadığı ve nehrin yıllık su miktarının birçok barajı doldurmayacağı bile söylenmektedir. Neredeyse bir hiç yüzünden Çoruh prangalara vurulmak istenir. Birçok mühendis ise projenin başka amaçlarla yapıldığını itiraf eder.
Yusufeli Barajı'nın iptalini Yusufeli Derneği kazanmışken hükümetin bu mahkeme kararını temyize götürüp temyizde bozdurması beni dehşete düşürdü. Çünkü ben bu işle uğraşırken hükümetimizin yanlış bir iş yapmasını önlemek için çıkış yapmıştım. Ama maalesef hükümetimizin Enerji Bakanı, o zamanki Enerji Bakanı, Devlet Su İşleri Genel Müdürü Danıştay'ın 10. Dairesi'nin vermiş olduğu, projenin iptaline dair vermiş olduğu kararı temyize götürdüler ve bozdurdular.
Hidroelektrik santralleri projesiyle Çoruh Nehri üzerinde yapılan barajların en büyüğü ve son ayağı olan Yusufeli Barajı ise tam bir yılan hikayesine dönmüştür. Yaklaşık 30 yıldır yapılacağı söylenen barajın bu sene yapımına hız verilmiştir. Yusufeli'nde yaşayan yöre halkı, yapımı yılan hikayesine dönen barajdan en fazla zararı gören kesimdir.
Bugünden itibaren baraj olsun. Ne devlet yardım ediyor, ne bizim gücümüz yetmiyor. Yardım yok, baraj olur diye. İki millet iki şeyde kaldı, şıkta.
Yatırım da yok.
İleri gidemiyor, geri kalamıyor. Kısadan baraj olup milleti buradan kovalamak.
Artık olsun. Millet de beklentileri o şekilde. Mağdur edilmeyecek şekilde bu halk da kendisine artık yeni bir düzen kuracaktır. Ne kadar erken olursa o kadar iyidir.
Plan projelerde köyün su altında kalacağı devlet tarafından onaylı olmasından bu yöreye hiçbir hizmet götürülmez. Geride kalanlar da bu zor koşullarda yaşam mücadelesine devam eder.
Hep vatandaş oluyor ne oluyorsa burada. Burada mağdurluğu bütün vatandaş çekiyor.
Mağdur durumda
Şimdi vatandaş bizden istiyor. Diyor ki devletten niye yatırım gelmiyor, niye yapmıyor? Mesela bak bu köyün sulaması yok bu an için. Sulama teklif ediyoruz, diyor ki baraj nedeniyle size yatırım yapamıyoruz.
Kanal birliği yok, bilmem derelere koruma yok.
Mesela yol, mezrelere yol istiyoruz. Mesela ya da asfalt. Bak ben asfalta müracaat ettim mahallelere, diyor ki senin köyün şeyden, su altında.
Su altında.
Onun için bunların bir an evvel gidilmesi, ya bizim hizmetlerimizin, vatandaşın hizmeti yapılması lazım, ya da eğer olmuyorsa şayet, biz de bunu anlıyoruz, baraj olacak kesin ama yalnız her an için ben 1975 yılında ilk su kavuşumunda sondajı biz vurduk. Şefimiz mesela Karslıydı. Orada çalıştık, 2 sene çalıştığımız halde geldi 75 2011. 2011 biter kaç yıl olmuş adam?
6 sene.
35-36 yıl oldu.
36-37 senenin daha içine giriyor. Hele hiçbir netice belli değil. Her günde soruyor mesela vatandaş. Ya ne soruyor? Acaba şey herhangi bir şu kavuşumdaki şantiyelerden oturur. Ya baraj geliyor mu, gelmiyor mu? Ki ne bileyim işte bu durumda biz işte o konuşun biz mağdur durumdayız biz bu anda. Bu mağduriyetimizi devlet bir an evvel getirilmesi lazım. Vatandaşın çözümünü çözmesi lazım burada.
Bir zamanlar özgürce akan dünyanın en asi rengi Çoruh, bugün insanoğlu tarafından tutsak ediliyor, önüne sayısız set çekiliyor. Oysa bilmezler ki Çoruh'a ne sıra dağlar, ne aşılmaz kayalar, ne de insanoğlu engel olabilmiştir. Nehir aktığı yerlerdeki doğaya güzellik, toprağa su, insanoğluna ekmek verir. Onun için bir kez daha sesleniyoruz. Bırakın insanın doğayla dostluğu devam etsin. Bırakın dereler özgür aksın.